Değerli misafirlerimiz, AK Parti
Sayın Valim, müsaadenizle efendim.
Evet Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, değerli misafirlerimiz.
Böyle bir hayır kurumunun faaliyete geçmesinde büyük emeği olan hayırsever iş insanımız Ömer Baran Bey'i tebrik ediyorum. Bu önemli bir hizmet. Ben Ömer Baran Bey ile bu vesileyle tanıştım. Daha önce yine üniversitede bir programda, İnönü Üniversitesi'ndeki bir programda İnönü Üniversitesi'nde hayırseverlerin katkısı anlatılırken, onlara plaket verilirken o zaman da Ömer Baran Bey'in ismini duymuştum ama kendisi e, katılamamıştı. Bundan dolayı da kendisine teşekkür ediyorum. Türkiye gerçekten e, bir değerler topluluğu, bir kültür topluluğu, birçok insanın birbirine geçtiği bir coğrafya. Burada bizler hep beraber aynı kaderi yaşıyoruz. Malatya'yı iki yılda ayağa kaldıracağımızı söylemiştik. O zaman birilerine bu hayal olarak gelmişti. Hatta on yılda, yirmi yılda ayağa kaldıramazlar demişlerdi. Ama çok şükür biz kendimize güveniyorduk, ekibimize güveniyorduk. Yani hükümetimizin organizasyon gücüne güveniyorduk. Tabii ki daha sonra bizimle yine ilimize atanan Sayın Valimizin yaklaşımına, motivasyonuna, Büyükşehir Belediye Başkanımızın birikimine, aramızdaki beraberliğe, birliğe güvendiğimiz için Cumhur İttifakı da buna dahil, hatta muhalefet de buna dahil. Biz diyorduk ki biz Malatya'yı iki yılda ayağa kaldıracağız. Bugün bunu yaptık. Artık final aşamasındayız. Sadece konut, ofis, ticarethane ile ayağa kaldırmadık. O zaman diyorduk ki kültür, sanat, tarih, spor birçok alanda, sosyal alanda şehri ayağa kaldıracağız diyorduk. Bu da sosyal alanda şehri ayağa kaldırmanın en önemli göstergesi. Birincisini Çilesiz'de açtık. Hepiniz dua alıyorsunuz buna vesile olan hayırseverler, idareciler, parti yöneticilerimiz, meclis, yönet, meclis üyelerimiz, çünkü bu kararlar oradan çıkıyor. Biz bunların yerini meclisten geçirerek hazırlıyoruz. Yani bu ikincisini bugün burada açtık bir sosyal proje olarak. Toplumdan da çok olumlu yankı alıyoruz. Ben bu kadar yankı, bu kadar destek bulacağımızı, bu kadar teşekkür alacağımızı beklemiyordum. İnşallah yani bu başarıyı hep beraber sizinle yazdık. Valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, il başkanlarımızla, İlçe başkanlarımızla hep birlikte yazıyoruz. Ben tekrar ayrıca şunu da şu teşekkürü yaparak bitirmek istiyorum. Ta Diyarbakır'dan kalkıp böyle bir hayırseverlik duygusuna destek vermek, ortak olmak için gelen bizim de medyada uzun süre tanıdığımız, bildiğimiz Türkiye'nin aynı zamanda kanaat önderi Galip Ensarioğlu Bey de geldi, teşrif etti. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Yine Diyarbakır AK Parti İl Başkanımız da oradan kalkarak heyetiyle geldi. Bizleri yalnız bırakmadılar. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ee, Sayın Başkanımıza ifade ettikleri duygularından dolayı teşekkür ediyorum. Ben de burada şu açılışını yapacağımız Allah'ın izniyle taziye evinin uhrevi boyutunu da göz önünde bulundurarak burada sizin de ifade ettiğiniz gibi birlikteliği, beraber birliğimizi, beraberliğimizi de ifade eden çok büyük bir sembol olmuştur. Bir minvalde değerli Ömer Baran hemşerimize de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Kıymetli kardeşimiz Ömer Baran Bey'in kendisini Diyarbakır'dan tanıyoruz. Kendisini çok da seviyoruz. Malatya'da uzun yıllardır iş insanı, burada istihdam yaratıyor, ihracat yapıyor, güzel işler yapıyor. Ve bugün bu güzel işlerine güzel bir hayrı da ekleyerek ve bizleri de sağ olsun davet ettiler. Biz de seve seve geleceğimizi söyledik ve geldik. Bugün örfümüzün ve inancımızın güzel hizmetlerinden olan bu taziye evi geleneklerinin Malatya'da özellikle Diyarbakır Taziye Evi ismiyle açılmış olmasını sevinçle karşıladık. Yeşilyurt Belediye'mize sağladığı desteklerden dolayı, yer temininden dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Malatya'da bugün itibariyle TOKİ Emlak Konut aracılığıyla yüz dört bine yakın bağımsız bölüm inşa ettik. Yaklaşık on sekiz bin yerinde dönüşümle birlikte toplam yüz yirmi bir bin bağımsız bölümü inşa ettik. Dahası bugünün değil, yarının Malatya'sını inşa ettik. Ve otuz metre yol genişlikleriyle, ara sokaklarla, yatay ve dikey caddelerle ve dört bin yüz kapalı otoparkıyla trafik sorununu da kökünden çözecek modern bir yaklaşımı da ortaya koyduk. Aslında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yaklaşık yirmi dört yıldır vizyonu, ortaya koyduğu perspektifi tam olarak anlatan bir çalışmayı sizlerle paylaşıyoruz. Elbette bu kutlu devletimizin ve aziz milletimizin başarısıdır. bin iki yüz otuz beş ilave derslik ettik ve yıl sonu itibariyle altı Şubat tarihindeki derslik sayısını yüzde yirmi altı artırmış olacağız. Dolayısıyla Malatya'nın her alanına Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yatırım yapıyoruz. Kıymetli hayırseverimizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz kendisini ve değerli hocam, belediye başkanım, değerli dostuma, emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve tüm Malatya ailesine sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Birlik beraberliğimizin daim olmasına vesile eyle ya Rabbel Alemin. Allahümme ya Rabbel Alemin, senin adınla, senin isminle Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber deyip açılışımızı yapıyoruz. Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli misafirlerimiz, Yeşilyurt Belediye'miz tarafından yer tahsisi yapıldıktan sonra Diyarbakırlı hayırsever bir iş insanımız tarafından inşa edilen taziye evimiz, Diyarbakırlılar Taziye Evimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sayın Kaymakamımıza, Sayın Başsavcımıza, Belediye Başkanlarımıza, Kadın ve Genç Kolları Başkanlarımıza, siyasi partilerimizin ilçe başkanlarına ve siz değerli Malatyalılara, hepsine caddeye
Konuştuklarımız şey gibi, hayal ötesi gibi bir şey.